Merhaba arkadaşlar, bakalım bilmem kaçıncı videosu ve son günlerde hiç video gelmemeye başladı. Son günlerde çok fazla ders çalışmaya başladım ve şu anda sabah olduğundan saçım acayip dağınık ve okul kıyafetimi giydim. Oturuyorum burada. Yeah. Yeah. Tamam işte böyle. Ee, bu videoda hiç editle uğraşamayacağım. Ee, çünkü son on dakikam kaldı okula gitmem. Yok, yirmi dakikam pardon. Kaldım okulda olmam için. Daha ben kahvaltı yapacağım okulda. Ondan sonra bir de derse gireceğim. Oo, işlerim var. Ee, bu hafta sonu ben, daha doğrusu bugün ve yarın, yani cuma ve cumartesi ben videoları stoklayacağım. Bir yirmi tane video çekerim herhalde. Hepsi de on dakikalık olmasını tavsiye ediyorum. Ee, ondan sonra onu ben bir hafta boyunca ara ara yayınlayacağım. Yayınladıktan sonra e, bir de şu introlara hiç hangisi olca, olsun diye söylememişsiniz. Ben de hiçbirini koymadım introyu. Siz söyleyin. Videonun, bu videonun altına yazın. Birinci intro mu, ikinci intro mu, üçüncü mü, dördüncü mü? Üçüncü mü, dördüncü mü ne? Intro e, uzun olduğu için en son onu yüklemiş galiba G T A beş Zaid. E, o kopya mı bilmiyorum şu anda. Araştırıyorum ve hepinize. Bu arada kameramla beraber birkaç tane video çektim. E, kamerayla da video stokladım. üç dört tane videom var oradan. Onları atacağım. Ondan sonra e, telefondaki Minecraft videolarını atacağım. Oo, benim işim çok. Hadi.